Zaza halkını veya Zaza dilini çağrıştıran kelime veya terimler söz konusu olduğunda bu her zaman diğer halkların ve özellikle de Kürtlerin lehine yapılmıştır. Yani Zazaca her zaman araştırmacılara, arkeologlara, diplomatlara, yabancı ve batılı askeri personele Kürt dilinin bir lehçesi olarak sunulmuştur. Bugün Kürtler dillerinin Zazaca dahil birkaç lehçeden oluştuğunu söylüyorlar. Ancak burada çok önemli bir şey unutuluyor. Eğer Kürtçe birkaç lehçeden oluşuyorsa o zaman denilebilir ki Kürtçe denilen dil nerede? Nasıl oluyor da var olmayan bir dilin alt lehçeleri olabiliyor? Ernest Renan birbirini anlamayan iki kişinin karşısındaysak iki ayrı halkın önünde olduğumuzu söylerdi. Bugün Kürtler ve Zazalar kendilerini bu durumda buluyor. Yani Zazaca konuşan Zaza'yı Kürt anlamaz. Yüksek nüfus ve toprak yoğunluğunu tekelleştirme kaygısı taşıyan Kürt siyasetçiler yaklaşık 60 yıldır Zaza halkının varlığı hakkında sahte propaganda yapmaktan vazgeçmediler. Bildiğimiz gibi her araştırmanın önceden belirlenmiş bir hedefi vardır. Talihsizlik şudur ki özellikle arkeolojik çalışma sırasında arkeologlar başlangıçtaki hedefler dışında başka unsurlar bulursa bunları bir kenara bırakırlar ya da söz konusu keşfi, orijinal konuları hali hazırda bilinen başka halklar için değiştirmeye çalışırlar. Muhtemelen Zaza halkının başına gelen de buydu. Zazalar üzerindeki keşifleri diğer kabileler adına değiştiren arkeologların Zazaların dilinden ve isminden habersiz olmaları nedeniyle Zaza halkı tarihin bir kurbanı olmuştur.